Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin. Bugün Age of History üçün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir önceki kaydımız maalesef silinmişti ama ben yine yerine getirdim. Yani pek bir fark yok. Birkaç şey eksik olabilir, kusura bak. Şey, biz hemen e, İran devletine bir casus göndereceğiz. Çünkü bu bölümde hedefimiz İran devletini fethetmek olacak arkadaşlar. Yavaştan oyunumuzu devam ettirelim. Hemen bunları geçelim. Şöyle ekonomik patlamaya verdim arkadaşlar. Bağlı kılıçlar onayla, tamam. Suriye'cim seninle bir şeyimiz yok yani, beni bir sala tık. Ve evet, İran'a gönderdiğimiz casus geldi. Ve evet, yetmiş bir bin kişilik bir İran ordusu olduğunu tespit etmiş. Bizim teknolojimiz kaç bu arada bilmiyoruz ama yani böyle bir şey olduğunu söyledi istihbaratımız. Hemen o zaman biz de de ordu sayımızı yükseltiriz abi hayran. Yani şey yapmaya gerek yok. Arkadaşlar bir bilgi de vereyim. Artık biraz bu aralar yoğun falan olduğum için artık iki günde bir video değil de artık arkadaşlar her çarşamba günü video atmaya karar verdim. Yani her çarşamba günü Stardew Valley, şey, Age of History üç gibi videolarımızı izlerseniz de sevinirim. Burada merkezi komuta vereceğim. Değil askeri tamam. General eksikliğimiz varmış. Ee, hemen hemen çözelim kardeşim. Hemen iyileştirelim. Suriye'cim. Gel lan hadi. Hadi lan ittifakımsın. Hadi. Hadi lan İran savaşında bana yardım etmezsen var ya senin o an annenin ellerinden öperim kardeşim, yani sen niye hemen kötü düş düşünmeye başladın? Arkadaşlar e, iki adet askeri akademi yapacağım. İki adet de general. Bizi iki adet de başkent yapalım. Bu sayede ordumuz daha güçlü olabilir. Yani mevcut medeniyet ne kadar medeniyet var ya arkadaşım yani. Biz ordumuzu yavaştan Van sınırlarına göre Şunu seçtim. Hiç okumadan gidiyor ki neyse. Buyurun ha, Tüccar Konseyi gelirimi arttır benim. Neyse e, biz yavaştan İran'a da hakaretlerimizi edelim arkadaşlar. Hemen mirasımız yetersiz ama yani İran Savaşı öncesinde İran'a hakaretlerimizi savuracağız ki şey olsun arkadaşlar. Ve evet, Suriye ve Lübnan'da çağırıyorum. dokuz Ağustos iki bin kırk dokuzda da e, hazırlan çünkü sana savaş ilan ediyorum. Haklı otoritemi topraklarına karşı kullanmak için şeyinde Muhammed Emin önderliğinde, benim önderliğimde dokuz Ağustos iki bin kırk dokuzda Türkiye-İran Savaşı'nı başlatıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi ilk önce zaten her şeyimiz tamam diye düşünüyorum. Ee, Suriye'nin ne kadar ordusu var? Suriye'nin on yedi, Lübnan'ın da on iki kişilik, yani yirmi bin kişilik bir ordusu var. Ve bunlar da bize şeyde yardımcı olacak. Çünkü Bangladeş'in de ordusu. Aa, şeyde biz hemen hızımızı şey yapıp şu şekilde bir Tebriz'e gidelim arkadaşlar. Siz Azerbaycan'ı alırsınız.
Evet, buradan bir İran su geliyor. Ve evet, az sayıda bir İran ordusuydu.
Hızlıca yok ettik. Ama alt taraftan da bir İran
geliyor ve Tebriz'de büyük mücadeleyi kazanıyoruz arkadaşlar. O ordu hiçbir yere kaçamaz. Şeki'de yirmi bin kişilik ordu da tamamen wipe'ladık arkadaşlar. İşte hemen Bakü'yü de ele geçirdik. Evet. Bu arada boş kalan toprakları Suriye ele geçirmeye başlamış. Biz de Tahran'ı ele geçirelim. Evet. Ordu üstümüze geldi. Neyse. Burayı da alırsak büyük ihtimalle bitireceğiz. Ve evet arkadaşlar, yüzde yüzlük savaş zaferi skoruyla sekiz, neredeyse dokuz ay süren savaşı kendi lehimizde kazanıyoruz. E, barış anlaşmasında şunları söyleyeceğim arkadaşlar. E, ben şurayı bağlayayım zaten. Güney Azerbaycan bizim hayalimiz. E, onun dışında şu şekilde ben, ben Tahran'ı falan da alayım. Evet, bu şekilde gayet iyi.
Bu şekilde gayet iyi. Altın alamıyoruz zaten artık şey de alamıyoruz. Ben talepleri uygula diyorum. Ve Türkiye olarak İran devletine çok büyük bir darbe vuruyor. Ee, bizim sınırlarımızı kötüleştiren bir arkadaş var burada. Ermeni devleti. Yani ben bu arkadaşın da konuşmasını istemiyorum açıkçası. Güney Osetya ile bir müttefikliği var mı? Bana ne? Hemen başkentteki ordusunu bitirip böyle çok az süren bir savaşın sonunda onları yenmeyi başarıyoruz. Biraz şeyimiz arttı. E ama sınır güzelliği için önemli artık. Bir Makedon İmparatorluğu gibi büyüdük. Şimdi de ana eyalet dışıymış hemen. Farklı din, çünkü İran toprakları bildiğiniz gibi Şii dinine mensup. O burada bir savaş oldu. Sırbistan Romanya'yı yendi.
Bunları kim işgal ediyor? San Marino mu? Lan Macaristan da buraya aldı. Vay. Oğlum Yunanistan'a bak. Yunanistan da bayağı büyümüş. Bunları da bir ara yiyelim. Acıktım çünkü. Evet, oyunumuz kaydediliyor. Arkadaşlar ilk bölümü bayağı neydi? Beğeni aldı. Age of History üçümüzün inşallah ikinci bölümde böyle olur. Yani kanalımızda Stardew Valley içerikleri de şey yapıyoruz arkadaşlar. Yani onları da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Evet, tamam. Onaylı. Bir sürü devlet bizi rakiplerine eklemiş. E, Fransa bizi rakibine ekledi. Hindistan'da, İtalya'da. Ben de üçünü de kendime rakip olarak alıyorum. Şimdi benim canımı sıkmayın burada. Yani siz şey yapıyorsunuz, biz yapınca mı kötü oluyor? Ha bakayım. Ya ben sadece bir şeye bakacağım. Savaş, savaş genişliğimiz tamam yerinde. Arkadaşlar savaş genişliğinde ordularınız falan daha puslanıyor. Bu yüzden orayı da kırkta tutmanız gerekiyor. Evet, mevcut medeniyet biraz oldu altı yüze kadar ulaştı. Ee, ben de bu yüzden bunu askeri üstünlüğe mi vereyim? Verelim ya, askeri üstünlüğe verelim. Kalan parayla da ülkemize bir verim, vergi verimliliği yapalım şu şekilde. Bütün ülkeyi seçtim de. Bayağı İran'a falan yaptı ve bu şeylerle altmış ikiye kadar çıkardık arkadaşlar. Teknoloji inanılmaz bence. Bu arada yani müttefiklerimizin de otuz dört kişilik bir şeyi var arkadaşlar. Ee, bakalım ne ordularımız falan.
Bir bakalım şu şekilde. Evet. Bu arada arkadaşlar bu hedefte yani amacımız aslında bir şeydi. Neydi? Ben Kırım Hanlığı bağımsız bir devlet mi lan? Harbiden adam bağımsız. Adam bağımsızmış. <laughs> Bu ne demek oluyor beyler? Saldır. Saldır, affetme. Yapış yapış yapış. Al. Saldır saldır saldır. Bu şeyden falan kurtulmuş yani. Neyse. Hemen pardon. Hemen iki, iki kere ebesine sövelim. Müttefiklere gerek yok. Yani Gürcülerle savaşımız. Hemen hemen Sevastopol'u çıkarma. Hemen evet, savaş bitti zaten. Evet. Bizim dinimize ve şeylerimize bağlı olacaksınız. Adamın hesabını bozduk. Buradaki vatan, hükümet, din dönüştürme hepsini size uyguluyorum. Artık siz yani bir bağımsız bir devlet olan siz hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Yani ileride sizi de kontrol edeceğiz. İlk başta e, arkadaşlar serideki hedefimiz e, yani misak-ı milli sınırlarına ulaşmak ama tabii ki de bunun da üstesinden geleceğiz. Alaylarımızı yükseltelim hemen. Hmm, ben hemen bir kırk bin kişilik daha ordu basmak istiyorum arkadaşlar. Ülkemiz adına. Şu şekilde. Evet. on adet bundan, bir beş adet de bundan. Bu arada yani bunlar şeylerden daha iyiymiş bombardıman uçaklarından. O yüzden ben bunu ona çıkaracağım sayısını. Çünkü önemli. Bu arada yani paramız da bayağı var. Neyse, Ankara'da kırk beş bin kişilik bir ordunun yapımına başladık. Bombasına falan. Ben bir kere daha basacağım. Acaba tutar mı diye. Şöyle üç bin paramız olsun. Olsun. En azından öyle bir basalım. Belki çıkabilir. Yani ah. Ne kadar çıkacak acaba ordu? Evet, yirmi altı bin daha çıktı. Yani idare eder. Mevcut medeniyet seviyesinde askeri üstünlüğe veriyorum. Tamam, kulağım ağrıyor. Ne bir sürü görev var ya. Tamam, hepsini tamamladım zaten. Ne kaldı lan? Dört tane burada şey kalmış. Ekonomi yatırım. Arttırılmış vergi verimi. Gelişmiş alt Değilmiş. Arttırılmış insan gücüymüş. Ya bir çıktır git ya. Tamam, askeri danışman olarak da şu arkadaşı Erben Erben Don, Eben Donuk mu? Hayır buraya öyle. Neyse şöyle evet yüz yetmiş bir kişilik bir ordumuz bulunuyor. Bunu seksen beş seksen altı şeklinde bölüyoruz. Şu arkadaşın başına da Azat Aydın'ı getiriyoruz. Pardon Adin. Adin ne ya? Aydın ya. Salak salak isimler yani. Bu ne ya? Hı hı, aynen harika. Evet oyunumuz bir kez daha kaydediliyor. Tamam, tamam harika harika. Aynen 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 aynen. Kerem'in de on altı kişi. Artık yani ülkenin Ürdün'e karşı savaşa davet ediyor. Geri çeviriyorum. Ne yaptım lan? Hı. Arkadaşlar Suriye yiyorlar bu arada. Ben savaş ilan edemiyorum değil mi? Suriye'ye savaş ilan edebilirsem ederim bak. Ya da hiç affetmiyor. Hı hı. Ama maalesef ittifakız. Evet bu arada Suriye çöküyor. on sekiz bin kişilik bir orduda. Oo yirmi dört bin kişi oldular bir de. Şey yaptılar ve Ürdün topraklarına girdiler ama Libya orduları geldi ama Libya ordularına tokatladılar. Ve siz nesiniz? Be. Vallahi helal olsun Suriye'ye yani. Ve evet adamların çok büyük bir toprak parçasını aldı. Küçücük kaldılar burada yani. Oğlum Yahudilik dininden niye kupa var ama? Hmm, o kupa bu arada Güney size. Neyse ekonomi olarak üretimlerinden de Karadağ Kayalı'yı atıyorum. General eksikliğimiz varmış. Oo, ilk yapan neyse. Ak Akerman mı yoksa bu arkadaş mı? Sait Ekim mi? Bu adam daha dik duruyor ben de bu. Neyse ülkemizde de e, güzel bir ekonomi yatırımı bence patlatalım. Ekonomi yatırımından sonra büyük ihtimalle e, bak bütün ülkede ekonomik yatırımlarından sonra da sekizincilikten evet, ekonomik zafer diyoruz. Bayağı bir gelirimiz arttı ve biyo şeylerle altıncılığa kadar yükseldik dünya sıralamasında. Yani tabii ki de bu bir bizim için bir e, gurur meselesi, gurur.
Evet. Şöyle bakacağım. O Almanlar. Almanlar niye o kadar agresif? Yani sadece Çekoslovakya. De neden bu kadar agresifler bilmiyorum. Yani bizim de agresif genişlememiz o kadar fazla değil. Evet, neyse. Hemen şuradan kuşatma uzman, pardon. Harcamışız bunu. Peki uzmanına basalım. Oyunu da burada durduruyorum artık. Yeterli arkadaşlar. Ee, videoyu bunu bu amına koyayım konuş artık. Ee, arkadaşlar bir bölümün daha burada sonuna geliyoruz. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.